Liposuction biraz önce söyledik, karın germeyle oldukça sık yapılmakta. Onun dışında meme küçültmeyle de yapılabilmekte, bacak germeyle de yapılabilmekte, basen ve popo dikleştirmeyle de yapılabilmekte, kol germeyle de, yüz germe de dahil olmak üzere, burun ameliyatı da dahil hemen hemen bütün ameliyatlarla liposuction'ı rahatlıkla kombine edebilmektedir. Ancak dikkat edilmesi gereken en önemli nokta, aynı bölgeye aynı anda hem germe hem de liposuction yapılmasının riskleri aynı bölge için ameliyatla ilgili riskleri arttırmaktadır. Bunlar nere, neler olabilir? Liposuction öncesi o bölgeye sıvı veriyoruz dedik. Be-, ameliyattan sonra bir gün boyunca buradan belli oranda su gelmekte. Bundan dolayı bu su içeride birikince ameliyat sahasında sıvı birikintilerine yol açabilmekte. Bu da ameliyattan sonra istenilen görüntüyü yakalamakta bizi oldukça zora sokmaktadır. Bundan dolayı o bölgeyi liposuction'ıyla germe ameliyatı veya küçültme ameliyatlarını ayrı seanslara almak en doğrusudur.